Gerçekten güzelliği ve yeteneğiyle büyüleyici.
Evet.
Evet, yılın en başarılı moderatörü, özgün tarzı ve etkileyici performansıyla büyük beğeni toplayan Ahu Orakçıoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Ahu!
Orakçıoğlu gerçekten duruşuyla, tarzıyla bütün övgüleri hak ediyorsun Ahu.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Tebrik ederiz seni.
<clears throat> Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Ee, V I P dergisini öncelikle tebrik etmek lazım. Yani yirminci yıl. Esra Hanım, tebrik ediyorum. Hani yirmi beşinci yılını bu sene medyada kutlamış bir insan olarak, bir yıl dönümünü geçiren bir insan olarak, bağımsız bir medya kuruluşu olarak ayakta kalmanın ne kadar zor olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden gerçekten bir büyük alkış V I P dergisine. Ee, bravo. Gerçekten bravo. Ama dostlarla oluyor işte bu işler böyle, değil mi? Dostlarla oluyor. Ee, çok teşekkür ediyorum ben de. Ee, yani bu ödüle layık görüldüğüm için. Ee, şahane bir topluluk var burada. Ee, iki bin yirmi dörde çok az bir zaman kaldı. Zor bir sene arkamızda bırakıyoruz. İşte hem deprem olsun hem yaşadığımız bu savaşlar, yanı başımızda çocukların katledildiği bir savaş, e, Gazze. Dolayısıyla yani iyi ki arkamızda bırakıyoruz. İnşallah e, çok daha güzel, e, insanlığın, vicdanın daha egemen olduğu bir iki bin yirmi dört yılı diliyorum ben her şeyden önce. Eğlenmekten, bir araya gelmekten utanmadığımız, çekinmediğimiz bir sene olsun inşallah. E, teşekkür ediyorum. <laughs> Gülay'ımı da bir daha öpüyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz efendim. Fotoğrafımızı da verelim. Sevgiyle uğurluyoruz.